Bir ateştim bedenime, bir ışıktın gözlerime. Bugün benim efkarım var, zorum var. Bugün benim efkarım var, zorum var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim.
Ah de Lay la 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 la
Bana bırak sevdayı giderken sadece. Bana bırak acısını hallederim içimden. Ben senden önce de yaşıyordum, senden sonra da yaşarım. Hiç düşünme tüm dünyayı tek başına savaşırım.
Yağmur yağar, ıslanırsın oyaman. Güneş doğar, kaybolursun oyaman. Ay ışığı dert olursun oyaman. Yakamossun sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Zaman geldi gideceksin vay aman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Kör etme zaman sen gülizare, kör etme Sen gülizare. Onulmaz işler güzelim dilde bu yare. Ah, onulmaz işler güzelim dilde bu yare.
Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz, sarhoşuz, hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan, sonradan.
Bedenim ruhuma gurbet el olmuş. Olsun sabret, sus ve ağlama gözüm. Ömrümün baharı sararıp solmuş. Solsun sabret, sus ve ağlama gözüm.
İçimdeki ateş dinse, külleri donsa, günler değil, aylar değil, yıllarım yansa, garip canım musallada döne döne yonsa, unutamam ben o yarı başka gül için.
Aman keşke bu ellere gelmez olaydım. Le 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 can. Seni bu hallarda görmez olaydım.
Dumanlı dağları var mıdır aşan? Seven sevdiğine var mı kavuşan? Bırakın da yanam yanam tutuşan. Nasıl olsa o yar ellerin almış. Bırakın da yanam yanam.
Tutuşan. Nasıl olsa o yar ellerin olmuş.
Ez mame tene, tene, tene. Wek gulekî di hundirê min de pêda pêda mezin dibe. Wek gulekî di hundirê min de pêda pêda mezin dibe. Oy çi bikim? Nikarim te ji bîr bikim. Oy çi bikim? Nikarim te ji bîr bikim. Sibê bar şev nîvê şevê wez vemirî tu di hişê min de. Sibê bar şev nîvê şevê wez vemirî tu di hişê min de. Oy çi bikim?
Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Sözde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Meğerse aşk imiş can mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası. Hakkın işleri kudret boyası, yüzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Agir berda tevî canê çimanayê mikana. Ez helandim, ez helandim, keçka seyda ez helandim. Ez helandim, ez helandim, keçka seyda ez helandim. Bona eşqa evînê dil zor hekim ez gerandim.
Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Söylemiştim Gitme gönlünün sahiline. Ah, seni alırsa fırtına, dayanamam vurguna. Seni alırsa fırtına, dayanamam yokluğuna.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin.
Bizim evde bahar geldi, neler kuzular, kuzular. Dağlar çiğdem çiçek açtı, kokar yazılar, yazılar. Kokar yazılar, yazılar. Kokar yazılar, yazılar.
Aşk bağrımda yaraştı, atma bana bu taşı. Zülüflerin tel tel olmuş, dökme rüzgara karşı. Zülüflerin tel tel olmuş, dökme rüzgara karşı.
Gurbeti mesken mi tuttun? Gittin beni de unuttun. Yoksa başka
Yarımı buldum. Bir selam gönder bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.
Serteraket kesin akın var ley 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 var ley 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 bebekti.
Daha gençken benim yaşım, ah daha gençken benim yaşım. Ağrıyor saçım başım, inci gibi senin dişin. Canım yar, ruhum yar hayran.
Bugün matem günü geldi. O Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Bugün matem günü geldi. O Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Senin derdin bağrım derdi. Senin derdin bağrım derdi. Oh Hüseyin'im, oh Hüseyin'im. Şehit düşmüş şahım Mevlam, Ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im.
Delulu hebûn tanya dilê me tera dije min welatê xerîb xerîb sanî min gulî birê son xasî ez ê du tera tu malê nakim. Ez ê rabim xasekî xwe berê îskela şewitî bidim min xwe kêm ya û temaşe kim. Min dî qîzeka dîranê serê xwe bacêrê ra deranî got Eyşê lê Eyşê min ê dî bû hemê min ê hacî. Xweda me martelî berxî kozê te bi qaça û fîrarê dewletê û cîmekî da û derê bavê gunê min ê mayê. Ez gulî bera Xwedê ez ê niza ku bibûm ya da perde ket û berçavê min ê mayê. Min ê tund têl û girêdana hemê xinê hacî berxê xina nasike. Yo devra. Ez ê dagî bikim xaliqê alemî padîşahê pir adil Bira mirazê min ez xwaza hasil bikem razê min ê hemê hecî xwedanê martêkê ji vir xebir rasta avê kita gewro.
Sözlerime şuradan başlayayım. 25 tane kardeşimiz çıktılar. Türkü söylediler. Türkçe söylediler, Kürtçe söylediler, deyiş söylediler. Hepsi birbirinden güzel söylediler. Hepsini büyük bir keyifle dinledik. Bana göre tamamı bu Gençler Sesler yarışmasını kazandılar. Ben hepsini tebrik ediyorum. 820 aday bu yarışmalara katılmış. Değişik elemelerden sonra 25'i huzurlarınıza geldi ve güzel bir program icra ettiler. Öğleden sonra Mesleki Yeterlilik Kurumumuzun düzenlemiş olduğu bir sınav vardı. İntes'le birlikte organize ettiğimiz 68 ustamıza ustalık belgesi, mesleki yeterlilik belgesi verdik. O nasırlı elleri, kerpeden gibi ellerimizi sıkan ellerini tuttuk ve bunları belgeli ustalar haline getirdik. Öğleden sonra bu salonda hınca hınç doluydu.
Hanımefendiler, hanım kardeşlerimiz yine Profesör Mustafa Ağırman hocamızı dinlediler can kulağıyla ve akabinde akşam sizlerle birlikte olduk. Fakat bu toplantılarda en fazla seslendirilen, en fazla tavsiye edilen husus birlikti, sevgiydi. Ve şunu gördük, sevgi dediğimiz zaman birbirimize ellerimizi sonuna kadar uzatabiliyoruz. Mustafa Ağırman hocamız da sevgiden bahsettiler. Burada ülkemizin güzel köşelerini, güzel türkülerini okuyan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de aşktan, sevgiden bahsettiler. Demek ki birbirimizi yeterince seversek birlikte çalar, birlikte söyleriz bin yıldır, birlikte ağlar, birlikte güleriz bin yıldır, binlerce yıldır daha bu şekilde söylemeye, birbirimizi dinlemeye, birlikte olmaya devam edeceğiz. Ben tekrar başta Sayın Müsteşarımız olmak üzere bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Sevgili Ağrılılar, sizlerle yaptığımız her türlü faaliyette son derece büyük bir kardeşlik, katılım, hoşgörü, saygı görüyorum. Bu güzel tutumunuzdan dolayı hepinizi alkışlanmaya değer buluyorum. Hepinizi kutluyorum.
Öncelikle jüri özel ödülümüzü hak eden yarışmacımız 45.33 nokta alan Asuman Yavuz sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Erzurum Valimiz Sayın Sebahattin Öztürk'ü sahneye davet ediyorum. Üçüncü sırada tamamlayan yarışmacımız Dilara Uçar. Sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Hakkari Valimiz Sayın Orhan Alimoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Bu akşam burada güler yüzlü, güzel sözlü, güzel sesli Ağrılıları dinledik. Bundan çok memnun olduk, mesrur olduk. Hepsini kutluyoruz. Bu güzel programı düzenlediği için başta tabii Sayın Valimizi tebrik ediyoruz. Böyle güzel programların, muhabbet artırıcı, sevgi saygı artırıcı programların devam etmesini temenni ediyoruz. Tekrar yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz.
Yarışmamızı 3. sırada tamamlayan yarışmacımız Murat Yıldırım. Sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Ağrı Valimiz Sayın Doktor Mehmet Tekinarslan'ı sahneye davet ediyoruz.
Bu yetenek belgesinin içinde ne var diye merak edenlere göstereyim.
Yarışmamızı 46.33 ile bitiren birinci sıradaki yarışmacımız Ümmü Gülsüm Hasar.